Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber ders çalışacağız. Ve kaşlarımı açtım. Ve gözlüğüm olmadan tabii ki de çalışamayacağım için gözlüğümü takacağım. Ama böyle de çok yansıyor. Neyse. Önemli değil. Peki ne mi yapıyordum? Galeride geziyordum. <laughs> Çünkü neden? İnternetim yok. Yani var ama bir aylık internetim var. 20 GB, 25 GB falan filan. Ama 15 GB kaldı yani. Ve ayın 20'sinde yenilendi ve bugün ayın 23'ü. O yüzden yok internetim. Ve ders çalışıyorum. Böyle bir konuşma metni hazırladım. Bu konuşma metnini şimdi size okuyacağım. Bunu hoca <coughs> okuyacakmışım. Yani böyle video çekeceğim işte. Videoyu da hocaya atacağım. 3 dakikalık falan bir video olması gerekiyormuş. En az 3, en fazla 5 dakikalık. 5 dakikadan fazlasını izlemem dedi. Çok biliyor. Şimdi seçtiğim ve üzerinde tartışacağım konu seçim sistemlerinin amacını ve hangi seçtiğim ve üzerinde tartışacağım konu seçim sistemlerinin amacı ve hangi sistemin daha adil ya da daha etik olduğu konusunu tartışacağım. Ama bunu vazgeçtim yani. Yazarken değiştirdim konuyu. O yüzden bunu değiştirerek söyleyeceğim hocaya. Seçim sistemlerinin teorideki temel amacı halkın iradesini adil ve işlevsel bir biçimde yönetimde istikrarı mümkün olduğunca dengeleyerek bir hükümet çıkarmaktır. Peki ama nasıl? İşte burada karşımıza 3 seçenek çıkıyor. Çoğunluk sistemi, nispi seçim sistemi ve karma sistem. Fakat hiçbirinin mutlak mükemmeliyetten söz edemeyiz. Çünkü her bir seçim sistemi her ülkenin toplumsal yapısına, siyasi kültürüne ve demokratik beklentilerine uygun sonuç doğurmayabilir. Bir ülkenin nasıl bir demokrasi istediği aslında hangi seçim sistemi tercih ettiğinde saklıdır. Eğer amaç güçlü bir hükümet kurmaksa... Oha, 2 dakika oldu bile. Ben var ya 5 dakika okurum yani bunu. Ama ben boş konuşunca zaten daha fazla zaman gidiyor. Tam 2 dakika olmuş. Ben bunu birazcık daha uzatsam 2 sayfa yapsam 5 dakikaya yayarak konuşurum. 5 olmasa bile 4 falan olur yani.
Hoca dememişmiş 5 dakika geçmesin. Tam 5 mi yapacaksın sen de?
Yani 5 küsür falan olsa olur dedi de. Benim 5 küsür sarmaz işte. Neyse arkadaşlar, bakın termosuma. Böyle bir termosum var. Aslında benim termosum bu değildi. Bu kardeşimin termosu. Ama ben termosumu kardeşime bıraktım. Kardeşimin termosunu da getirdim. Çünkü benim termosum bardaklı. Ve daha fazla. Sanırım bu 3 milim benim 300 milim. Benim termosum 400 milim. Ve o burada çok fazla olduğu için. Ve o burada çok fazla olduğu için ben bunu getirdim. Bunu kullanmak istedim. Kardeşime de diğerini bıraktım ama onun fikrini hiç sormadım. Neyse işte bu da böyle.
Şey, bayağı pis. İçinde kahve var bu arada ve ben bu kahveye 4 gündür vardı sanırım. 4 olmadı. 3 gündür içinde var. Cuma, pazar. Aynen. Cuma, cumartesi, pazar. Bugün 3. gün işte. Ve bu kahveyi dökecek miyim? <laughs> Hayır.
Ece bir şey söyleyeceğim. Burada yüzüm çok mu tombiş çıkmış?
Dökeceğim. Ne?
Burada bir gariplik var fotoğrafta. Bak hala anlamadım.
Tamam görmüş.
Bir gariplik yok mu fotoğrafta kanka?
İlayda yüzün bebek poposu gibi çıkmış. Çok parlak ve çok pürüzsüz çıkmış. Güzel çıkmış.
Aa, tombiş olmuşum. Tamam yani birazcık kiloluyum ama niye böyle olmuş yüzüm?
Evet.
Bir garip olmuş.
Yani bilmem, çok böyle gülmüşsün olabilir o yüzden.
Gülüşümde mi bir şeylik var? Kanka gözümde oralarım gülünce hep çıkıyor da.
Bilmiyorum. Elmacık buraların çok şişmiş işte. Bence neden biliyor musun? Onun sebebi de ki alt kirpiklerin olmadığı için buraların daha göze batıyor. İlayda alt kirpiklerini kesiyor. Ben diyorum kesme İlayda diyorum. Kesmeyince daha güzelsin diyorum.
<laughs> Şimdi bu kötü mü?
Hayır değil, sen söylemesen fark etmez ama bence alt kirpiklerini kestiğin için net o yüzden öyle duruyor.
Fotoğrafta bir gariplik hissediyorum ama.
Tamam, alt kirpiklerin yok çünkü İlayda.
Kanka alt kirpik'im bu kadar uzaktan zaten belli olmuyordu ki önceden.
Oluyor. Senin alt kirpiklerin gür. Şu an hiç yok. Seyreltmemişsin. Yok etmişsin.
Allah'ım sizi.
Bak valla o yüzden.
Biberiye suyunu aşağıda <laughs> sıkacağım.
Gerçekten o yüzden. Ben dedim İlayda'yı kesme diyor. Yok dedi, ben keseceğim, ben böyle seviyorum dedi. Kesti. Şimdi de ağlıyor kestiği için. <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle bir metin var. Ben bunu şimdi arkasına çevireceğim. Çünkü neden? Önce size okuyayım. Seçim sistemlerinin teorideki temel amacı halkın iradesini adil ve işlevsel bir biçimde yönetimde istikrar mümkün olduğunca dengeleyerek bir hükümet çıkarmaktadır. Ama peki nasıl? İşte burada karşımıza 3 tane yol çıkıyor. Çoğunluk sistemi, nispi seçim sistemi ve karma sistem. Fakat hiçbirinin mutlak mükemmelliğinden söz edemeyiz. Çünkü her seçim sistemi her ülkenin toplumsal yapısına, siyasi kültürüne, demokratik beklentilerine uygun sonuç doğurmayabilir. Bir ülkenin nasıl bir demokrasi istediği aslında hangi seçim sistemi tercih ettiğinde saklıdır. Eğer amaç güçlü bir hükümet kurmaksa çoğunluk sistemi öne çıkar. Amaç temsil adaleti ise nispi temsil sistemi tercih edilir.
Bu arada ben sesler dinleyeceğim.
Amaç denge ve uyumsa karma sistemler devreye girer. Bir de bu seçim sistemleriyle desteklenen rejim unsuru vardır.
Kafama göre çok
Seçim sisteminin siyasi rejimin sadece yansıması değil, aynı zamanda kurucu unsurdur. Seçim sistemi, siyasi seçim sistemi. Siyasi rejimin sadece yansıması değil, aynı zamanda kurucu unsurdur. Rejim sistemi neyi amaçlıyorsa seçim sistemi de onu destekleyecek şekilde tasarlanmalıdır. 4 kombinasyon hakkında konuşacağım. İlk kombinasyonumuz başkanlık rejimi ve çoğunluk sistemi. Başkanlık rejimleri yapıları gereği yürütme gücünü tek bir kişide toplar. Yani başkanda. Toplar. Yani değil de buraya iki nokta koyayım. Başkanlık rejimleri yapıları gereği yürütme gücünü tek bir güçte, tek bir kişide toplar. Yani başkanda. <laughs> Yani başkanda daha mantıklı ya. Yani başkanda demek istiyorum ben.
Bu nedenle zaten güçlü bir yürütme vardır. Peki zaten güçlü bir yürütme bulunan siyasete, yani zaten güçlü. Peki zaten güçlü yürütme bulunan siyasette bir de güçlü çoğunluk sistemi kullanıldığında ne mi olur? Ne olur? Daha yazmadım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum çünkü. Neyse, şu an 6 dakika oldu ama 3 dakikasını boş konuştuğumu saysam zaten 3 dakika falandır yani. Bakın kalemime. Bunu bana İrem aldı ve nereden biliyor musunuz? Trabzon'dan. Gerçekten İrem aldı ve dokusu falan gerçekten balık gibi. Ben balığa dokunmayı sevmem ama bu balık değil ya. Yine dokunabiliyorum. İrem'i çok seviyorum ya. İrem çok safe, safe place. <laughs> Arkasına da kalemliğimi koydum. Ve bugün bana İlayda dudak kalemi verdi. Aslında almak istemedim ama bir sürü stoğu varmış. O yüzden İlayda da bana verdi. 104 karamel. Bu dudak kalemini İlayda bana verdi. Bunu anı olarak saklayacağım. Şaka şaka kullanacağım tabii ki de. Neyse. Böyle bir de dün şurada şey masalıydı. Toka masalıydı. Tokayı <laughs> Merve oturuyordu. Bir anda kalktı, tokayı söktü. Toka elinde kaldı. Kırıldı toka. <laughs> Ama böyle aslında amacı dolabı açmaktı. Ama hani dolabı açmak olduğunu bilmiyorum ya. Böyle şey gibi durduğu yerde oturdu, oturdu kalktı <laughs> ayağına. Tokayı söktü, geri oturdu sonra falan. Komikti yani. Peki sizce ben böyle boş bir insan mıyım? Böyle. Mesela bu gözlük olmasaydı boş boş mu olurdum yani? Peki bu gözlüğü nasıl takacağım? Böyle. Yani mesela ben artık gözlüğü çok takmaya başladım. Şaka şaka. Çok takmaya başlamadım. Böyle gözlüğün numarası falan da değil. Bu dinlendirici gözlük. Çünkü bayağı ağrı yapıyor yani. Tablete sürekli bakınca. O yüzden mavi ekran gözlüğü aldım kendime. Ama şimdi bunu hep takınca yani gözlüksüz kendime çok boş geliyorum. Gerçi şu an kirpiklerimde maskara falan da yok. O yüzden de boş olabilir. Bu arada 3 gündür maskarayla yatıyorum biliyor musunuz? Üstüne eksildikçe tamamlayıp eksildikçe tamamlayıp öyle yattım yani. Çünkü her seferinde çok uykum vardı. Geçen gün zaten kütüphanede sabahladık. Ve kütüphanede sabahladıktan sonra ben döndüm. Sabah 9'da yurttaydım. Ondan sonra da direkt uyudum yani. Hiç maskarayı falan çıkarmakla uğraşamayacaktım. Ve kaşlarımı açtım. Bunu söylemiş miydim? Evet, söylemiştim. Neyse, şimdi sizle beraber gözlüklerimi deneyeceğiz. Şimdi böyle bir tane gözlüğüm var zaten. Bunu gördüğünüz sabahtan beri gözümde. Sonra böyle bir tane gözlüğüm var. Bu bir ara herkes üstüne isim falan, ay isim değil de bir şeyler falan yazıyordu ya, böyle havalı bir gözlük. Neyse, bu da böyle bir gözlük. Tamam mı? Ama bu birazcık yüzüme büyük geliyor. Bir de bunun şeyleri falan bayağı gevşek bakın. Gördünüz mü? Kalite akıyor. Sonra bir tane de böyle bir gözlük var. Bu gözlüğü de İrem almıştı. İrem'den çok beğenip ben de aldım. Bu gözlük yani Süreyya'nın muhteşem değişmiş. Şunun arasında çok büyük bir fark yok. Ay arkadaşlar. Alo. Efendim. Seçim hukuku çalışıyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? He.
<laughs> Seçim hukuku bekle efendim kanka.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Heh, kanka bu arada seçim hukuku bence korktuğumuz kadar da kötü değil. Ben şu an bir konuşma hazırladım yani. Kendime bir sayfa bir şeyler yazdım.
Kanka bir sayfa mı?
Evet, bir sayfayı doldurdum kanka.
Sana ne yazdın?
Yani arkasını da yazacağım şimdi. <laughs> Aynen, bunu çıktı alayım, tamam mı? <laughs> Siz de okuyun.
Neyse biz de okuyalım.
Aynen. Neyse.
Şey, biz neredeyse bitti işimiz de şey yemek yiyeceğiz.
Hı hı.
Sen aç mısın? Beraber gidelim yiyelim mi? Beraber mi yiyelim? Nerede yiyecek?
Beraber gelelim yiyelim mi?
Hayır, biz Bornova'ya mı gelelim işte neyse.
Hadi hadi hadi.
Kanka Ikea'ya gidelim mi?
Aa, Ikea'ya gidebiliriz.
Ne diyorsun o işe? Ama çarpıtır.
Ne dedim? Şey bilmiyorum, olabilir kanka.
Ne diyorsun ayol? Çarpıntı mı?
Ya yok, geri geri yürüyen merdivenden yürüyordum da.
He. <laughs> Salak. Tamam o zaman kanka Ikea'ya gelin.
Tamam, Ikea'ya gelelim. Siz yurdun oradan direkt gidiyor mu yoksa şeyde mi buluşalım? Bornova metroda oradan mı gidelim?
<laughs> Aynen, Bornova metroda buluşalım biz. Ben o zaman hazırlanayım şimdi. Yani ben de yemeği inecektim tam şimdi. Ama öyle olursa yemem yani.
Yani bilmem, sen bilirsin kanka. Beraber yiyebiliyorsan yiyelim. Fark etmez.
Tamam ya, beraber yiyelim kanka, canım ikiye çekti şu an.
Tamam.
<laughs> İyi tamam, ben bu metni de alacağım.
Tamam abi.
Ben bu fotoğrafları sana attım ya, tabletteki fotoğrafları. Notların fotoğraflarını.
Arkadaşının mı?
Hey, ha, arkadaşımınkileri bir de benimkiler vardı kırmızı tükenmezle yazdıklarım.
Yok, seninkiler yok bende.
İyi tamam o zaman onları da alayım kendime atayım. Tableti getirmeyeceğim çünkü yani. <laughs> Onunla uğraşamam. Neyse gelirim. Konuyu da gösteririm size. Olmadı kanka aynı konuda farklı şeyler yazabilirsiniz. Ya da mesela başkanlık ya ne bileyim bir şey eleştir. Ben neyse gelince konuşuruz kanka, tamam. Ben hazırlanıyorum şimdi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Bye.
Evet arkadaşlar. O zaman ben gidiyorum şimdi. Hazırlanıp bir anda çıkacağım. Gözlüklerimi de bu arada hemen tanıtayım. Heh, böyle. Bunu da İrem vardı. İrem arkadaşım. Bunu almış. Ben çok beğendim. Gittim Ambar'dan aynısını aldım. 150 liraydı zaten. Sonra bu da kırmızı kombinler yaptığım için. Bu da böyle birazcık, yani çok kırmızı değil ama birazcık kırmızı işte. Böyle. Bir de ben daha çok böyle kedi gözü şeyleri kendime daha çok yakıştırıyorum. Diğerleri hiçbir yakışmıyor. Yani bunu kendime yakıştırıyorum dediğim de yani aa ben bununla çok yakışıyor anlamında değil yani. Diğerleri hiç yakışmadığı için en ideali bu. <laughs> Neyse bir tane bu var işte. Mesela bak bu, ben bunu takmıştım. Arkadaşım bana dedi ki hippiler gibi olmuşsun dedi. Çok üzüldüm. Neyse ondan sonra bu da böyle. Bunu neden aldığım hakkında bir fikrim yok. Ali arıyor şimdi de. Şunları da göstereyim. Hemen kapatacağım. Bunu da yeşil şeylerle takmak için almıştım. Bak kedi gözü bu da. Bu da güzel yani. Bu arada en çok güneşten koruyan bence bu. Çünkü kahverengi olduğu için de olabilir. Bilmiyorum. Ve bir tane daha var. Buna bayılacaksınız.
Kirli Hakan gözlüğü. Bunu ben bayılıyorum. Ben bunu her kombinime... <laughs> Şaka şaka, bunu hiçbir zaman takmadım bu arada. Ama takacağım ya yani. Harika bir gözlük. <laughs> Neyse, korkunç bir gözlük ya böyle. Bu da babamlar sürekli araba alıp satıyorlar. Araba al sat yapıyorlardı. Bu da arabaların bir tanesinden çıktı ve bunu geri vermediler yani. Babam bunu sahiplendi. <laughs> Bu da bir marka sanırım. D&G falan filan yazıyor. Aa, bu... Neyse, bilmiyorum işte. Böyle bir şey sanırım en pahalı gözlük bu ama en çirkin de bu yani. Kirli Hakan oluyorum bunu takınca. Neyse, o zaman ben gidip hazırlanayım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.